Merhaba, şimdi yanımızda sevgili Semiha Hanım var. Biz Semiha Hanım'ı 3 ay önce ameliyat ettik. Obezite nedeniyle tüp mide ameliyatı yaptık. Şu an 21 kilo verdi 3 ayda. Onun da tecrübelerini duymak istiyoruz. Öncesinde nasıl bir hayatı vardı? Bu 3 ay nasıl geçti? Hiç pişmanlığı oldu mu? Herhangi bir sıkıntısı oldu mu ameliyattan sonra? Öncesiyle karşılaştırdığında neler değişti hayatında Semiha Hanım?
Öncesinde hayat tabii ki çok zordu.
Evet.
Obez arkadaşların hepsi bilir. Yani kilo güzel bir şey değil. Hayatımız her yönden kısıtlanıyor.
Evet.
Hem sağlık açısından hem sosyal çevre açısından bayağı bir zordu. Karar verdim, oldum. Asla pişman değilim.
Evet.
Cerrahımız gerçekten bu konuda süper iyi. Ne bir mide ağrım, ne bir kusmam. Az önce sizinle de konuştum.
Evet.
Hiçbir şikayetim olmadı.
Evet.
Öncesinde neydiyse şimdi de aynı devam ediyorum.
Evet.
Tabii ki yediklerimiz çok azalıyor.
Evet.
Daha pozitifiz. Hayata daha olumlu bakıyoruz.
Evet.
Daha dışa dönük.
Uyku düzenimiz bile değişiyor.
Uyku düzenimiz bile değişti. Bir defa ben sigarayı da bıraktım.
Süpersin.
Bununla birlikte günde bir, bir buçuk paket sigara içiyordum. Şimdi sıfır.
Evet.
O da benim için büyük bir artı. Ama ben geleceğe daha umutla bakıyorum.
Çok daha güzel olacak inşallah.
Aynen.